Arkadaşlar merhaba. Yine bir Volkswagen Polo Open Air açılır tavan. Bu şekle gelmiş. Yırtıklar, yamalar. En az üç santim kısalmış. İçi gözüküyor. Yağmur, su, toz, çamur her şey girer bunun içine. Hemen hemen e, dört tarafta da aynı şekilde yama. Önde, arkada, ortada, sağda, solda ve altındaki e, demir kafes de çürümüş büyük ihtimal. Çünkü küflenme kabarıkları var. Tellerine bakalım, evet. Çelik halatta kopmak üzere. Çok aşırı derecede su almış ve küflenmiş. Evet, buradaki tel kopmuş, halat kopmuş artık. Öndeki yer sağlam ama arka kopmuş. Sol tarafa bakalım. Evet, burası da kopmuş. Bakın tel sağlam. Ama takılacağı yer çürümüş, bitmiş artık. Arka tarafı hiç göremiyoruz. Bir açalım. Evet, arkadaki sağlam. Tel takma yeri sağlam. Ama bu da çürümeye başlamış. Arkadaşlar bunu sökmek için tavanı kendiniz sökebilirsiniz. Bazen bize soruyorsunuz. Önce bu şekilde tavan döşemesini çıkarıp sağlam bir şekilde tutamaklar, güneşlikler, bunları söktükten sonra tavan kendiliğinden çıkar. Arka bagajdan bagajı bu şekilde açıp alabilirsiniz tavanı. İçini sökmek için de tavan döşemesini söktükten sonra bu fitili de tabi döşemeden önce çıkarmanız gerekiyor. Kenar fitilini. Döşemeyi söktükten sonra bu civataları var. Orijinal ise bu şekilde tors civata. Yıldız tors civası. Ama illa bu civata olacak diye bir şey yok. Belki de söküldü. Tornavida başlı takıldı. Anahtar başlı takıldı. Onları söktükten sonra bu tavanı üst taraftan alabilirsiniz. Bu zaten kenarının çemberi. Tutan malzeme bu. Bu içinde kalır, içine düşer. Siz yukarıdan tavanı alırsınız. Ama motoru yerinden sökerseniz bakın bu civatalarından daha rahat alırsınız. Yoksa biraz geriye kaydırıp çekmeniz gerekiyor yukarı alırken.
Yani sökmesi çok basit. Takması da aynı şekilde basit. Cıvatalar yerine denk geldikten sonra hepsini tutturursunuz. Ondan sonra hepsini tek tek sıkarsınız. Bir iki tane tutturup sıkarsanız olmaz. Hepsini tutturup sıkarsanız daha güzel yerine oturmuş olur. Yoksa yerini bir yanlış tutarsa sıkılan cıvataların hepsi yanlış olur. Ya sağa kayık olur, sola kayık olur. Öne ya da geriye fazla gitmiş olur tavan. O da içine su almasını sebep olur. Bakın bu almış mesela. Meges çekilmiş buraya kadar. Şimdi bu megesi bir de sökmesi, temizlemesi var. Sökerken belki bu lastiği de parçalayabilir. Aslında lastikleri de çok güzel. Bakın üstünün kadifesi bile daha orijinali gibi duruyor. Ama meges çekilmesi kötü olmuş. Arkaya da aynı şekilde meges çekilmiş. Ha, meges suyu keser. Ama hem fitili bu şekilde bozar. Bakın burada çıkıntı yapmış. Şişmiş burası. Ya ince bir şey çekilebilirdi yani, bu kadar çekmeye gerek yok. Buraya kadar çekilmiş mesela. Soldan sağ köşeye kadar meges çekilmiş. Bakın fitil ne güzel. Tertemiz, dümdüz. Kadifesi çok güzel. Sanroof fitilinin kadifesi gibi on numara kadifesi var. Biz yaptığımız zaman bu buraya kadar geliyor mecburen. Buradan olması gerekiyor. Zaten buradan olursa bu suyu, yağmuru, buharı, yani tükürsen o bile içine girer. O kadar kısalmış. Bunun hiçbir şekilde suyu kesilmez. Şimdi biz bunu söküp çıkaralım. Bu megesler biraz bizi uğraştıracak ama mecburen sökülecek. Arkadaşlar, tenteyi söktük. Komple yapıştırılmış tavana. Bu şekilde su kesilmez. Tavan kısaldığı için oradan içine giren suyu kenarlardan alıyor diye komple megesle kesilmez su. Bir kere kısa gelmiş bu.
Bakın tavan da komple yapıştırılmış. O suyu kesemezsin ki. Üstünün tentesi kısa. üç santim içeride. Yani bunu komple megeslemek sadece bir rezillik. Sökmek bile zor. Size de böyle bir şey gelirse sökemezsiniz. O yüzden fazla megeslemeye gerek yok. Tente kısaysa suyu kesilmez. Ne kadar meges çekersen çek, her yerden su girmiş, çürümüş.
Aç. Kapat. Aç. Kapat.